Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Merakla beklenen yavrumuzun son halinin videosu. Gördüğünüz gibi artık tüylendi. Hala uçamıyor tabii ki. Gel bakalım. Kutusunu da büyüttük bu şekilde. Yakında kafese geçebilecek durumda olacak. Siyah mavi renkleri. Tamam, bağırma. Karnı tok. Ama karnı tok da olsa kutudan çıkardığımız zaman bu şekilde sürekli bağırıyor. Şu an yaklaşık beş haftalık oldu. Cinsiyeti erkek gibi duruyor. Tabii insanlar hiç korkmuyor. İnsana çok alışkın olacak. Hoppa. Bu beslediğimiz şırıngaya şu an çok alışık. Bu şırıngayı gördüğü zaman ona doğru koşturuyor tabii ki. Besleneceğini düşünüp. Gel. Hemen beslenme pozisyonunu alıyor gördüğünüz gibi. Kendimizi alıştırmak için de bu şekilde beslerken sabit bir sese alıştırmaya çalışıyoruz. Mesela parmak şıklatmak veya gel demek gibi, ama tabii ne kadar alışır gel demeye bilmiyorum. Ama insandan korkmayacağı kesin, yani insanın elinde büyüdü. Yavaş yavaş artık yeme düşmeye başlayacak. İlk önce bu aşamada daldarı vereceğiz. Çünkü daldarının hem taneleri daha küçük hem de kuşlar daldarı yemeyi daha çok seviyorlar. Kendisi kopararak. Daldarıdan sonra da normal tane yem yemeye başlayacak. Yaklaşık bir hafta sonra falan da kafese alabiliriz artık. İsmini de koyamadık henüz. İsim öneriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi besleyelim birazcık.
Onları unutmayalım ben de.
Gel. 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 Yürüyeceğiz. Gel.
Ay düşecek.
Hoppa.
Videoyu kesiyoruz burada. <laughs>
<laughs> Pardon, üçüncü kattan düştü, gidip alıyoruz falan diyordu. Gel. Kayıyor ayakları orada.
Yani yerken de çığırsan ya.
<laughs>
Bitti mi çığırıyor.
Kızı yuh ya.
Bir de şey geliyor zaten. Kursağına
Biliyorum da.
Bitti bitti bitti.
Üç tek dayı.
Gel. Doymadın daha bakalım dur.
Nasıl yiyor?
Herkes boğazı.
Tamam bitti.
Doymuyor ya.
Gel buraya gel.
Şirin ya göstereyim onu.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Yani o da can taşıyor, bu da karnı acıkıyor, bu da karn doyuran diye çalışıyor.
Gel. Gel.
Mucize bebek.
Gel. Tembel. Yoruldu.
Hmm.
Ay Allah'ım.
Gel. Gel buraya gel. Gel.
Bu yavruluktan bu, bu, bu beri.